Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Efsane kristal açılışları ışık hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Işık hızıyla devam ediyor. Dediğim gibi ne kadar size teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Magi T V ailesinden Allah razı olsun inşallah. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz bende e, bazı beş yıldızlar eksik. Normalde beş yıldız açmayacaktım fakat e, çok fazla sayıda beş yıldız kristali var şu anda elimizde. Şu anda Tekno e, ve Kozmik arkadaşlar beş yıldızı var. Bende olmayan iki tane karakter var. E, bir tanesi Kaptan Marvel, bir tanesi Sentinel. Yani diğerlerinin e, kristalde yok. Yani diğerlerinin hiçbiri kristalde yok. Biz de arkadaşlar gidelim. Şansımızı deneyelim. Bakalım arkadaşlar. Şu anda üç yüz on dört bin parça beş yıldızım var. üç yüz on dört bin parça çok güzel bir rakam abi. Çok güzel bir rakam. Hatta bunun ben bir ekran görüntüsünü almak istiyorum abi. Ama ondan önce e, dört yıldızlar var. elli yedi bin parça arkadaşlar. Onları açacağım. altı yıldızlar da bu arada elli bin parça olmuş durumda. Şu dört yıldızları açayım ki arkadaşlar en azından bize şöyle e, tabiri caizse abi izo olsun, biliyorsunuz izo kıtlığımız e, çok yukarı seviyelerdeydi. Allah'tan bu etkinlik geldi. Hadi bakalım hemen buradan açılır. Elimizde olmayan dört yıldız yok bildiğim kadarıyla. Belki bir apoko-, apokalips olabilir. Apokalips de o da gelmesi daha çok var. Şunları bir açalım abi. Bam. Bunları hemen arkadaşlar beş yıldız parçalarına döndürmüş olalım. Kapat abi. Bir daha açalım. Bunlar arkadaşlar bize izo. Yani olmayan izolarımız bunlar bizim. Şimdi birazdan beş yıldızlara çok enteresan bir taktik deneyeceğim. Daha önce birkaç kişi de gördüm. Ee, kısmen yapmıyorlar ama yabancılarda. Şunları da çevir abi. Öf öf öf. İzoları kes. Her taraf izo. Her yerde izo. Kalbim senin izo. Çok güzel abi. Çok güzel. Ey maşallah. Ey maşallah. Ve arkadaşlar bunlar da açtık. Dedim ki yani dört yıldız olmayan yorumumuz yok. Bir apokalips var. Apokalips'te şu anda dört yıldızlarda değil. Çok çok güzel izo topladık abi. Çok güzel izo topladık maşallah. Şimdi arkadaşlar asıl mevzuya geliyoruz. Burada beş yıldız kristallerine. Olay şu abi. Üçlü Nexus gibi düşünün. Yani aslında Kozmik ve Tekno Nexus'unu açacağım. Ama nasıl biliyor musunuz? Bak böyle geleceğim. Bir tane daha al diyeceğim. İki oldu. Bir tane daha alacağım. Üçlü olacak arkadaşlar. Üçlüyü bir anda açacağım. Şimdi dediğim gibi benim ihtiyacım olan arkadaşlar ya yeni Kaptan Marvel beş yıldızdan ya da e, Tekno'dan Sentinel, çünkü bunlar bende yok. Hadi bismillah. Açıyorum abi. Ne geliyor? Ne geliyor? Kamala, <laughs> Arkus ve Iron Man geldi arkadaşlar. Bunlar bize altı yıldız parçası olarak dönüyor. yirmi kopya oldu. Arkus kırk kopya oldu. Iron Man'de koçum benim seksen kopya oldu. Hey maşallah. Kristallere geri dönüyoruz abi. Bu ilk deneyişimizde. Üçlü Nexus şeklinde. Yani olmayan bir şey bulsam çok güzel olacak be abi. Hakikaten çok güzel olacak. Gel bir daha. Geri gel.
Üçlü Nexus gibi düşünün abi. Üçlü Nexus gibi. Şansımı deniyorum. Kurban oldum bari bir tane yeni hero olsun ya. Açıyorum abi. Yine yeni hero yok. <laughs> Ya istediğim böyle o kadar da ağım şahım hero değil bir tanesi. Sentinel ya. Bildiğin Sentinel abi. Affedersiniz de kıçı boklu Sentinel ya arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Ya anlamadım gitti. Erzincanlı olsam bu kadar olmaz ya. Devam ediyorum. Bu sefer ikili deneyeyim ya. Hadi. İkili ikili deneyelim abi. Sentinel! Sentinel'i bulduk. Sentinel'i bulduk. yüz altmış altıncı beş yıldızı bulmuş olduk arkadaşlar. Çok şükür. Ama ikili güzel gitti. Yeah, come on. Yeah, come on. Ve Sentinel geldi arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum buradan daha Kaptan Marvel'ı zorlamaya gerek var mı? Hmm. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Var mı diyeyim? Yok mu diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Var mı diyeyim? Yok mu diyeyim? Ne diyeyim? Ee, yoksa e, daha sonra mutantları mı denesem? Şöyle bir şey yapalım abi. Ee, buradan arkadaşlar bu yeter. Bir tane sen şimdi burada tek var. Ee, olasılığı arttırmaya çalışıyorum. Şimdi bende beş yıldız Nexus'lar var. beş yıldız Nexus'lardan deneyelim biraz da. Nerede abi beş yıldız Nexus'lar? Bak burada biraz daha şeylerimiz var. Yani elimden geldiği kadar abi daha makul, daha mantıklı oynamaya çalışıyorum. En azından matematiksel olarak. Yani yer mi bilmiyorum ama en azından matematiksel olarak arkadaşlar biraz daha mantıksal gitmeye çalışıyorum. iki yüz kırk yedi bin parça kalsın. Onları da e, mutantlara ayırırız mesela. Omega ile şey kovalarız. Kingpin kovalarız abi. Burada arkadaşlar Nexus'larımız var. dört tane. beş tane dört yıldız Nexus'u var. Bunları bir açalım evvela. Hele Ultron Bishop geldi. Fark etmez. Hepsi full artı full kopya zaten. Buradan baktığımda Korg'u seçeyim. Fark etmez. Şimdi beş yıldız Nexus'ları da açacağım. Lakin abi e, bunların da hepsi doksan dokuz kopya. E, beş yıldız Nexus'tan da olmayan bir şey gelse çok güzel olur abi. Çok güzel olur. Yani bir tane de oradan yakalasam herhangi bir sınıf, yani sınıfın ne olduğu açıkçası çok önemli değil abi. Yakalasam var ya dehşet olur abi. Dehşet. Ve bunlardan arkadaşlar efsane izolar geldi ve yine efsane beş yıldız parçaları geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Durmuyoruz. Şunları da açayım ya arada. beş yıldız cevher emblemaları da açayım mı? beş yıldızları da. Hadi hepsini otomatik açıyorum. <laughs> Kozmik, Mistik, Bilim, Mutant abi. Hepsinden geldi. Ee, kafasına göre. Hiç sıkıntı yok diyor. Kafasına göre takılsın diyor. Hadi bakalım. Şurada bunlardan da var. Bir tane de beş tane de bundan açayım.
iki yüz elli bin parça beş yıldız Zula'da bekliyor arkadaşlar. Aman Zula'da beklesin onlar. Dediğim gibi onlar bize lazım olacak. beş yıldız özgünlük taşını da açalım bir tane. Bu da bize lazım olabilir. Hiç sağ solu bu işin belli olmaz. Devam ediyorum. Başka ne var? Başka ne var? beş tane beş yıldız Nexus var arkadaşlar. beş tane beş yıldız Nexus. Kurban olduğum Rabbim. Vallahi buradan da bir tane olmayan bir şey. En azından bir tane ya. Vallahi billahi bir tane olmayan bir şey ya. Hepsi var abi. Venom, Mordo. Mordo'yu seçelim. Mordo'nun prestiji daha yüksek ondan dolayı. Yani e, global puana katkısı daha fazla. Olmayan bir tane be. Kingpin ya. Kingpin gelsin abi. Kingpin, Omega, Kaptan Marvel. Ah be abi, ah be abi. Koca ayak seçiyoruz. Koca ayak kopyası önemli. Defansa atıyoruz çünkü. Hacı var ya bir gelse. Ya şu Kingpin lan, istediğim Kingpin abi. Kingpin istiyorum. <laughs> Ondan sonracıma ee, yani yeni Kaptan Marvel Omega'ydı. İşte olmayan başka kim var bilmiyorum ki. Joe Fixit, Abomination, beş yıldız Abomination varsa eğer kristallerde. Ah, üçüncü Nexus arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi olmayan bir şey ver be. Ver bir tane daha, sevindir bizi be. Hayret edersin. Ee, Doktor Voodoo seçeceğim arkadaşlar. Çünkü bu altı yıldız parçası verecek. altı yıldız parçası iki tane verecek. Yani toplamda iki yüz yetmiş beş artı iki yüz yetmiş beş, e, beş yüz elli parça vermiş olacak. altı yıldız parçası önemli. Yakalarsam affetmem öyle şeylerde. Hadi bakalım. Hadi olmayan var. Hemen uyandır. Süper yetenek, süper yetenek. Hmm. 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 Hepsi birbirinden kötü ya. üç teknoloji, üç de, üç de teknoloji niye geldi ki? <laughs> Allah Allah. Hadi bakalım. Son part. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Olmayan bir şey be. Hacı olmayan bir şey var. Aa, Fırtına R beş, e, Ghost R beş. Biri yirmi bir kopya, biri yüz otuz altı kopya abi. Fırtınayı seçiyorum. Çok güzel hero'lar geldi. Yani şunu normal bir beş yıldızlı açsa kafayı yerdi. Çok çok iyi hero'lar vardı içlerinde. Özellikle bu sonuncusu işte koca ayak olsun, Doktor Voodoo'nun olduğu yer olsun gerçekten güzeldi. Şimdi bunları bir dönüştür bakalım abi bize. Dönüştür bakalım. Kaç parça altı yıldız veriyorsun? Yine çok güzel hero'lar geldi. Şöyle baktığımda elli dört bin parça altı yıldızım oldu arkadaşlar. altı yıldız elli dört bin parça oldu.
altmış bin parça olsa neler olur neler. Şunu açalım bakalım. <laughs> Belli mi olur? Belki şey gelir. Nedir o? Ol, e, ölümsüz demir yumruk veriyor ya bazen ki o gelmez de. Bize vereceği mutlaka altı yıldız iki yüz yetmiş beş. O da işimi yani. O zaten işimi görecek olan şey. iki yüz yetmiş beş parça altı yıldız ve arkadaşlar elli dört bin parça altı yıldızımız oluyor. Burada başka neyimiz var? Neyimiz var? Premiumlar kalsın şimdilik. Burası tamam. Şöyle baktığımda iki yüz elli bin parça e, kozmik ve teknoloji kristali var. Acaba Kaptan Marvel'da denesem gelir mi abi? iki iki. E, bilmiyorum ki gelir mi? Öne çıkanlarda da aslında şey var. E, Wolverine var ama on beş K vermem abi. elli dört bin parça var arkadaşlar. Burada elli dört bin parça çok güzel bir rakam. Yine dört yıldızlar. Acaba normal beş yıldız mı açsam hepsini? iki yüz elli binin tamamını. <laughs> Acaba açsam mı açmasam mı? Neyse artık onda başka bir zamanda bakarız. Başka bir zamanda karar veririz. Şimdi ben de olmayan beş yıldızlara şöyle bir baktığımda ki bu arada Sentinel'de bulduk. Vatanı millet hayırlı olsun abi. beş yıldız sahip olunmayanlara baktığımda e, kristalden çıkabilen kim var bakıyorum. Kaptan Marvel, Kingpin, Omega. Sadece bunlar abi şu anda. Kaptan Marvel, Kingpin, Omega. Yani üç tane. E bu durumda benim mutant beceri açmam arkadaşlar çok çok daha mantıklı, çok çok daha makul. Bekleyelim. E, bakalım o sınıflara ne zaman geliyormuş? Yazıyor muydu orada? Sanki yazıyor diye hatırlıyorum ama şöyle bir baktığımızda neyse. Şu anda pek bir şey yazmadı arkadaşlar. Eyvallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destekleriniz için dediğim gibi ne kadar teşekkür etsem de azdır. Beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyin. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.